Ne o öyle?
Yazı işlerinden verdiler abi. Müdür başla dedi. Kendi haberimi yapmaya başlıyorum.
Tebrikler.
Koçum benim. Ne haberi bu şimdi?
Al abi.
Ne oğlum bu?
Ya, oku lütfen abi.
Ha?
Sonra kız. Ya, ne olur. Önce oku bir.
18 Eylül 1997 günü Ömer Uçar, Sezgin Otel Kumarhanesi'nin güvenlik görevlisini öldürüp kasadaki büyük miktar parayla kaçtı. Ömer Uçar ertesi gün yakalandı ve müebbet hapse mahkum edildi. 25 Eylül 2005 tarihinde askerler cezaevlerindeki isyanları bastırmak için baskın yaptılar. Ömer Uçar o gün ölenler arasındaydı. Öldüğünde 29 yaşındaydı. Hayatta bir anne babası bir de kardeşi vardı. İşte o kardeş benim. Mert kafayı mı yedin sen? Onca acı yetmedi. Bir de haberini mi yapacaksın bunun ha?
Gözünü seveyim Cengiz abi. Bir oku.
Ne okuyacağım? Niye?
Soygun arkasında cevaplanmamış pek çok soru bıraktı. Soygundan çalınan para neredeydi? Ömer böyle bir soygunu tek başına mı gerçekleştirmişti? Ama hepsinden önemlisi Ömer Uçar kimdi? Örnek bir evlat, mükemmel bir abi, iyi bir arkadaş, nasıl olur da para için gözünü kırpmadan insan öldürür? Yıllardır cevabını bulamadığım sorunun bu yazının sonunda cevabını belki siz söylersiniz. Benim abim aslında kim?
Kim Cengiz abi? Kim benim abim?
Kim? Kimse kim? Herkes delirdi mi ya? Niye kabullenmiyorsunuz? Gitti Ömer, yok.
Biz kim?
Sen işte yetmez miyiz? Annen, sen nedir yani? Ne geçecek elinize? Ha, ne geçecek?
Gerçek. Gerçeği istiyor çocuk. Abisinin ondan niye vazgeçtiğini öğrenmek istiyor.
Hı. Ben sana söyleyeyim niye vazgeçtiğini. Utandı karşına çıkmaya ondan. Al, gerçeği mi duymak istiyorsun? Ömer öyle hiç de düşündüğün gibi bir herif değildi. Hiç de öyle düşündüğün gibi bir herif değildi. Bırak. Gerçek, gerçek. Nedir abi gerçek ha? Nedir gerçek? Mutsuzluğun kaynağıdır. Ömer'in gözüne para hırsı bürümüştü. Al sana gerçek. Ömer'i bir matah sanıyordunuz. Korkan tekiydi Ömer. Alın size gerçekler. Devam edeyim mi daha? Yeter mi bu kadar ha Mert? Yeter mi? Yeter mi bu kadar gerçek?
Mert,
20 Kasım 2009. Cengiz Atay bize en yakın arkadaşı Ömer Uçar hakkında bilinmeyenleri anlatıyor. Evet Cengiz abi. Devam et.
Sen şimdi bu haberi illaki de yapacaksın değil mi? İyi o zaman. Ben de sana yardım edeceğim.
Mert yapma. Diyeceğim saçma gelecek sana. Yabancıyım sonuçta ama ne olur yapma bu haberi.
Niyeymiş?
Abin yapmanı istemezdi.
Sen nereden biliyorsun benim abimin ne isteyeceğini ha?
Mert. Kamil. Hemen gel abi.
Tehlikede misin?
Keşke ben tehlikede olsaydım.
Hı.
Mert.
Ali abi.
Oğlum. Nasıl büyümüşsün? Cengiz bak. Hollywood starı gibi olmuş lan bu.
Sen görmeyeli çok oldu Ali abi.
Utandırdın mı oğlum?
Bir şey yapamadık ya. Hani göz göre göre. O değil de sanki biz çekmişiz gibi oldu o tetiği.
Neyse hadi otur bakalım. Anlat bakalım nedir?
Ezel Bey nasılsınız?
İyiyim.
Ali görmüş seni. Yetimhaneye girerken görmüş. Eren dosyası yanında.
Nasıl görmüş?
Benim hatam. Dosya yanında ama bakmadı daha.
Yakın dur.
Olmaz öyle şey.
O bölümü kaçırdın sen tabii. Bu çocuk bizli de bizsiz de yapacak bu işi. Bari bizli yapsın. Daha iyi değil mi?
Ezel Bey'i buraya da mı çağırdın Cengiz?
Tesadüf oldu.
Bir rahatsızlık mı var?
Yok canım, ne rahatsızlığı olacak.
Yok tabii. Sevdiğimiz kardeşlerimiz sizi sevdiği müddetçe yok.
Ha, sevdiğimiz dedin de. Bahar'la konuşamadık bugün. Nasıldı? İyi miydi?
O kıza bir şey yaparsan pişman ederim seni.
Geç kaldın o zaman.
Ali. Ömer'den bahsedilince sinirler gerildi değil mi? Gel. Mert, yaptın mı bir ön araştırma? Neler öğrendin?
Yok ya Cengiz abi. Yani önce sana bir sorayım istedim.
Heh, bak. Akıllı çocuk. En iyisini yapmışsın.
Ya bu ölen güvenlik görevlisi var ya abi.
Hı.
Bu adamın iki tane çocuğu varmış.
Ha, evet. Evet, gazetede okumuştum.
Anne büyüye bakamamış. Kuruma vermişler. Adı da Eren. Bugün onunla konuşmaya gideceğim.
Tamam, gidelim. Seni yalnız bırakacak değiliz herhalde.
Ya büyüdüm ben Cengiz abi. Kendim gider konuşurum.
Senin için değil oğlum. Kendimiz için. Bari şimdi bir faydamız olsun. Değil mi Ali?
Ezel. Sen dur Ezel. Ben peşlerinden giderim. Eğer bir terslik olursa kırarım herifin kafasını.
Bugün her şey üstüme üstüme geliyor ha. İyi ki sen varsın ortak. Senden çok neyi beğeniyorum biliyor musun?
Neyi?
Dostlarını yarı yolda bırakmıyorsun. Hadi gel.
Öyle durma yeğen. Öyle durursan kolay hedef olursun. Durursan senin başlattığın olaylar gelir seni bulur. Mızrak gibi saplanırlar kalbine. Unutma yeğen, tek başına değilsin. Tek başına kalırsan sen kendin değil, kendi celladın olursun ancak. Sırası değil yeğen, kanma onlara. Hangi isminle çağırırsa çağırsınlar seni.
Sen öleceksin kardeş. Sen öleceksin ki biz yaşayalım. Sen öleceksin ki biz.
Kimsin lan sen? Nasıl girdin buraya?
Nasılsın Kerpeten abi?
İyiyim. Ömer. Sen nasılsın?
Sağ ol be abi. Öldüm ben. Abi bir şey soracağım ya.
Sor tabii Ömer.
Niye öldürdün beni Ali abi? Diğerlerini anladım da. Sen Ali abimdin ya benim. Sen beni her şeyden korurdun. Korumaz mıydın?
Korurdum. Korurdum.
Abimdin sen benim ya. Dahası var mı? Nasıl kıydın bana Ali abi? İçin hiç mi sızlamadı Ali abi? Niye öldürdün beni? Niye? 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 Niye?
Öldün lan sen. Öldün bir kere. Öldün.
Ne var?
Silah sesi duyunca koştum.
Siz miz yok lan. Gözümün içine bak. Adam gibi söyle.
Bana güvenebilirsin abi. Bana güvenebilirsin.
Bu Ramiz kimdir ya? Bu adamlar var ya. Bir senedir benimle olan var. Ne istiyor o herif benden? Şeyle bir alakası var bunun. Ömer'le. Kafam çatlayacak gibi lan. Bana kerpeten abi dedi ya. Duydum. Bana kerpeten abi dedi.
Fark etmedim.
Senle Ömer arasında bir bağ kurdu.
Madem Ömer'i hatırladı, o zaman ben değil. Ömer bitirecek Ali'nin işini.
Bildiğin yok.
Bu dersi de iyi öğrenmişsin ya.
Hangi ders o dayı? Beni seven herkesi kendimden uzaklaştırma dersi mi?
Hayatta öyle şeyler vardır ki yeğen, mutlaka yapılmaları gerek. Ama yapılması için mutlaka yalnız yapılmaları gerek. Yalnız.
Sen söyle o zaman dayı. Bu kadar şeyi bilip de yapayalnız kalmak nasıl bir şeydir?
Yeğen, yalnız kalan bir adam hiç yalnızlığından kimseye bahsedebilir mi? <laughs> Hayır, bahsedemez. Yalnızlık yaşamda bir an, hep yeniden başlayan, dışından anlaşılmaz. Yalnızlık kocaman bir yalan, kovdukça kovalayan paylaşılmaz. Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılırsa yalnızlık olmaz. Şimdi gelecekler. Sıra son derste.
Dinliyorum dayı.
<laughs> Yo yo yeğen. Benim sana ders verdiğim yeri geçtik. Boynuz kulağa geçti. Çırak oldu usta. Şimdi ben seni dinliyorum. Söyle bakalım. Ne yapmam gerek usta?
Dayı.
Söyle usta, söyle. Ne yapmam gerek?
Gitmen gerek dayı.
Nedenmiş o?
Fazla girdin işe. Ali peşine düştü. Ali kokuyu aldı dayı, vazgeçmez. Bulur seni.
Beni bulursa?
Seni bulursa beni bulur.
Söyle yeğen.
Beni tehlikeye atmamak için ortadan kaybolman gerek dayı. Dayı, içimden bir ses boş durmayacağını söylüyor.
Yeğen, hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yapmak gerek. Ama mutlaka yalnız yapmak gerek.
Dayı, bu senin son görüşüm değil. Anlıyor musun beni?
Çıkın. Çıkın!
Sandığı ortaya çekmişler.
Bana bırakmış. Hediye. Sen beni göremezsin ama ben seni hep göreceğim. Uzun bir yol gittin ama nereye gidersen git en başa döneceksin. Dayım.